Evet, iş dünyasından da yayınımıza devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Aras Kargo Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda TOBB Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Evrim Aras. Hoş geldiniz Evrim Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi bir yandan tabii girişimcilik meselesi, kadınların buradaki rolü ve bir anlamda da kargo sektörüyle ilgili aslında sizden genel değerlendirmeler rica edeceğim. İsterseniz bu TOBB Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı sıfatınızla başlayalım. Kadın girişimcileri destekleme konusunda son aylarda, yıllarda büyük girişimler, bir yandan hamleler var aslında ve farkındalık yaratmak için de çok ciddi hamleler yapıldı şu ana kadar. En azından geçtiğimiz dönemlere kıyasla ciddi çalışmalar var. Siz TOBB Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı olarak bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? İyi yönde adımlar atılıyor mu sizce?
Hı hı. Ee, söylediğiniz gibi aslında iki bin altıdan bu yana ciddi e, kadın istihdamı ve kadının girişimciliği konusunda ciddi adımlar atıldı. Atılmaya da devam ediyor. Ee, aslında bizim TOBB Girişim, Kadın Girişimciler Kurulu olarak e, vizyonumuz hani nitelikli kadın girişimci, e, artan yaşam kalitesi ve mutlu ve güçlü toplum. Dolayısıyla mutlu ve güçlü toplumu yaratmak için gelecek nesiller için kaygı duyan tek canlı kadın aslında. E, o nedenle de ülkemiz, hatta dünyanın içinde bulunduğu bu ekonomik kaos ve işte dönüşülen yeni, yani bir sistem değişiyor aslında baktığınızda. Dolayısıyla bu sistemin değişmesinde kadınların çok etkili rol oynaması gerektiğine inanıyoruz. Bu kapsamda da çalışmalarımızı hızlandırdık diyebilirim.
Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz peki?
Ne gibi çalışmalar yapıyoruz? Ee, bir kere hedefimiz görev süre, süremiz boyunca kadın girişimci sayısını yüzde yirmi beş artırmak ve yine kadın istihdamını girişimci kadınların desteklemesiyle yüzde yirmi beş oranında arttırmayı hedefliyoruz
Şubat iki bin on yediye kadar gibi hedefiniz var galiba.
gibi bir hedefimiz var, evet.
Evet.
Ee, tabii rol model buluşmalarıyla bunu yapacağız. Genç kızlarımıza, kadınlarımıza girişimci olmaları konusunda cesaretlendirmek, girişimciliğin bir kariyer alternatifi olduğunu üniversitelerle işbirlikleri yaparak e, bütün ülkemize e, anlatmak. E, kurulumuzda çok başarılı kadın üyelerimiz var. Kendini ispat etmiş, kendi alanlarında iyi isimler. Bu isimlerin mentörlüğüyle birlikte bu gençlerimizi ve girişimci kadın adaylarımızı desteklemek.
Hı hı.
Yine lobi çalışmalarımız devam ediyor. Ee, Türkiye'nin hani kadın konusu hakkında stratejik yaklaşımları destekleyen bütüncül bir yapı oluşturmaya çalışıyoruz.
E, finansmana, kadının finansmana erişimi ciddi bir konu girişimci olmak konusunda. E, dolayısıyla finansmana erişimini kolaylaştıracak çalışmalarımız var. Görüşmelere devam ediyoruz. İşte banka kredilerinin daha kolaylıkla çıkması, kalkınma ajanslarının daha etkili krediler çıkartması, yine KOSGEB'in projelendirilmesi kadını gibi. Ee, bir de kamu alımlarında yüzde on beş fiyat avantajı sağlayan bir uygulama devreye girmişti yerli ürünlere.
Hı hı.
Aynı düzenlemenin kadın girişimciyi de destekleyecek şekilde düzenlenmesi konusunda çalışmalar yürütüyoruz. Yani Türkiye'nin en geniş kadın girişimci network'ü e, TOBB. Dolayısıyla bu network'ü en etkili biçimde gelecek nesilleri de yaratıcılıklarını hayata geçirmek konusunda cesaretlendirecek çalışmalar yapıyoruz.
E, peki meyvelerini toplamaya başladınız mı? Çünkü e, Şubat iki bin on yedi e, demek e, çok kabaca bir buçuk yıllık bir dönem.
Evet.
E, siz de bir süredir zaten bu çalışmaları yürütüyorsunuz. Nasıl gidiyor çalışmalar? Meyveleri veriyor mu?
Ee, aslında biz hani Şubat, geçtiğimiz Şubat ayında yeni bir ekibiz biz, göreve başladık. Dolayısıyla bu süre birazcık daha altyapı oluşturmakla ilgiliydi. Şimdi e, altyapımızı artık hani oluşturduk. Şimdiden sonrasında artık bütün Türkiye'yi dolaşarak e, her ilde, e, her sektörde kadınımıza ulaşıp bilgiye erişimini, finansmana erişimini e, kolaylaştırdığımızı anlatacağız ve onları mentörlerle de buluşturup cesaretlendirip adım atmalarına destek olacağız.
Peki bu süreçte bazı zorluklar yaşıyor musunuz?
Hı hı.
Ne gibi zorluklar var?
Ne gibi zorluklar var? Aslında hani e, en büyük zorluk kadının kendine e, inanmaması. Çünkü netice itibariyle kadın, erkek, zengin, fakir fark etmez. Yani hepimiz e, aynı doğum hakkıyla dünyaya geldik ve en iyisini yaşamak hepimizin doğum hakkı. E, dolayısıyla bizim ülkemizde böyle biraz daha duygusal insanlar, özellikle Anadolu'da böyle fedakar e, ama kendini değil hep sürekli dışarıyı memnun etme yapısı var biliyorsunuz. İşte kadının eş ve anne rolü öncelikli geliyor toplumda. E, ama bunların yanında fikirleri de var, yaratıcılığı da var bir birey. Dolayısıyla kendini, kendi gücünün sorumluluğunu alarak e, o fikirleri hayata geçirme konusunda cesaretse, cesaretlenip o ilk adımı atma kısmı zor aslında ama ondan sonrası kolay. Dolayısıyla biz o ilk adımı attırma konusunda e, inancımız yüksek diyeyim.
Peki burada e, şirketinizin Aras Kargo olarak konuya bakış açısı nedir? Siz şirket olarak e, pozitif ayrımcılık yapıyor musunuz bu anlamda?
Hı hı. Yapıyoruz. Aslında hani pozitif ayrımcılık da hani Kimileri sevmiyor ama ben seviyorum o kelimeyi çünkü şu ana kadar eşit bir durum olmadığından ötürü o eşitliğe gelene kadar pozitif ayrımcılığı destekliyoruz. Biz iki bin on dört yılında Birleşmiş Milletler'de kadının kadını güçlendirme prensiplerine imza attık ve söz verdik. İşte kadın kotası koyduk şirketimizde. Ee, annelere aşı günü, işte okulların ilk açıl, açılış kapanış günlerinde idari izinler verdik.
Hı hı.
Kadın çalışan öneren çalışanlarımıza prim verdik. Ee, ve hani kadın sayımızı ciddi şekilde artırmaya devam ediyoruz. Ki bizim sektörümüz biliyorsunuz erkek egemen bir sektör ve bedensel iş gücü gerektiriyor ama buna rağmen mesela yedek parça sorumlumuz kadın, yirmi yıldır otosanayi sitesinde hani orada bir kadın ama bunu iyi bir şekilde yapıyor.
Evet. Hı.
Kendine inanıyor ve güveniyor. Ya da işte motokuryemiz var kadın, yaya kuryelerimiz var kadın. Dolayısıyla kadına doğru iş, nasıl diyeyim, kendini ifade etmesi için bir fırsat verildiğinde kadınlarımız bunu yapabiliyor. Yeter ki kendilerine inansınlar.
E, tabii burada e, girişimcilik aslında e, ekonomilerin sıkıntıdan çıkmak için son dönemde kullanmış olduğu bir araç. E, bunu son yıllarda daha çok örneğin Amerika tarafında gördük. Yani Obama hükümetinin devreye girmesi, çok ciddi bir girişimcilik kampanyası başlatması, e, bir yandan yarattığı istihdam ve e, örneklerini son beş yılda görüyoruz.
Hı hı. Evet.
E, çok yeni girişimler var ve bunlar şu an e, birçok alana yön veren girişimler haline dönüştü.
Evet.
Bizim e, bu yolda ilerleyebilmemiz için, e, böyle bir sistem oturtmamız için hangi süreçlerden geçmemiz gerekiyor? Bizim şu an e, bu anlamda eksiklerimiz var mı? Bunlar neler?
Hı hı. Bizim Japonya'nın refah seviyesine ulaşabilmemiz için şu anda iki yüz bin yeni girişimci daha çıkartmamı, çıkartmamız gerekiyor ülkemizde.
Hı hı.
Dolayısıyla genç neslin girişimciliğin bir kariyer alternatifi olduğunu e, öğretmemiz gerekiyor.
Hı hı.
E, o en önemli. Hani evet, herkesin bir fikri var biliyorsunuz, zihni sinir fikirler Türklerde daha hani çok da fazla. Yeter ki bunu harekete geçirelim, bunu destekleyici politikaları devreye sokalım. E, finansmana erişimini kolaylaştıralım. Sizin söylediğiniz gibi Amerika'da rakam vereyim ben size.
Lütfen.
Amerika'da son beş yılda kurulmuş girişimci şirketler Amerika ekonomisinin yüzde seksenini oluşturuyor.
Evet.
Yaklaşık beş nokta dört milyon kişi çalışıyor bu kuruluşlarda ve yıllık toplam ciroları iki nokta yedi trilyon dolar. Yani Türkiye'nin yıllık milli gelirinin neredeyse dört katı.
Hı hı.
Dolayısıyla bu yeni kurulan girişim iş fikirleriyle aslında koskoca bir toplum dönüşüyor.
E, bizim de ülke olarak e, içinde bulunduğumuz kısır döngülerden çıkmamızın e, tek alternatifi girişimcilik aslında. Bu girişimciliği desteklemek ve mümkün olduğunca o iş fikriyle harekete geçmelerini sağlamak.
Evet, burada e, aslında birçok insanın e, çevremizde e, hep fikirlerini duyarız. E, şunu yapacağım, bunu yapacağım, bu fikrim var, bu çok tutar diye yorumları hep eskiden beri duyarız, konuşulur ama tabii bu iş bu nasıl hayata geçirilecek?
Evet, evet. Evet, evet.
Yani e, evet, hep diyoruz bir iş planı oluşturması lazım.
Hı hı.
E, bu işin aslında profesyonel bir şekilde yönetilmesi lazım. Benim aklımda bir fikir var. Ben bunu hemen yaparım da pek işler o şekilde yürümüyor artık e, içinde, içinde bulunduğumuz dönemde. E, Birçok finansal destek vesaire konuşuyoruz. Bunların için de aslında bu tip bir altyapıya ihtiyaç var.
Hı hı.
O yüzden siz e, hem kadın girişimciliği açısından hem de genel olarak girişimcinin desteklenmesi açısından bir planı olan, bir fikri olan insanların e, nasıl bir yol izlemesini tavsiye ediyorsunuz?
Hı hı. Ee, bir kere bilgi çağında yaşıyoruz aslında, her an her şeye ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla birçok melek yatırımcı kuruluş var. E, melek yatırımcılar artık bir araya geldi. Ee, ve bu melek yatırımcılar girişimcileri finanse etmek için orada bekliyorlar. Onlar da neyi nasıl finanse edeceklerini bilmiyorlar ve bir para var. Dolayısıyla bu melek yatırımcı alternatiflerini kullanmalarını tavsiye ederim. Ee, yine bankaların e, özellikle yeni girişimcileri destekleyen çok esnek paketleri oluşmakta. Ee, onları takip ettiklerinde gerçekten hem bilgiye, yani sadece kredi almıyorlar. Krediyi aldıktan sonra onun, onun arkada bilgi, bilgiye de erişiyorlar. Eğitim destekleri de veriyorlar ve ciddi anlamda e, girişimcinin ilerlemesi ve sürdürülebilir bir girişim e, olmasını destekleyen paketler hazırlandı. Dolayısıyla bunlara da başvurmalarını öneririm.
Hı hı.
Ee, yine bölgesel olarak baktığımızda kalkınma ajansları, KOSGEB gibi birçok e, fonlar var projeleri destekleyen. Dolayısıyla bu fonları aktif bir şekilde kullanmaya başlamaları ve biraz da talepkar olmaları. Hani kimse hani harekete geçmeden fon önüne gelmiyor ama kararlılıkla ve azimle yürüyünce de bütün yollar açılıyor.
Evet.
Dolayısıyla fona erişim artık eskisi gibi zor değil.
Hı hı.
Ee, sonrasında bilgiye erişim de aslında zor değil. Yeter ki o ilk adımı atma niyeti.
Hı.
Yine aynı yere geldik. <laughs>
Evet. <laughs> Şimdi şöyle bir şey var tabii. Melek yatırımcıların e, evet Türkiye'de e, birçok alanda yatırım yapmak istediğini biliyoruz.
Evet.
E, ama bazıları, bazı melek yatırımcılar e, şundan şikayet ediyor. Biz paramız var, yatırım yapmak istiyoruz ama yatırım yapacak bir proje bulamıyoruz diyor. Böyle bir sorun var. Yani ortada e, yatırım eksikliği tabii ki belli bir noktaya kadar var ama e, yatırım yapmayı bekleyen ama istediği projeleri de alamayan veya e, gelecek vadeden projeleri bulamayan bir grup var. E, bu iki tarafı e, birbirine yaklaştırmak için, daha doğrusu girişimciyi e, melek yatırımcıya biraz daha yaklaştırmak, iki tarafın isteklerinin birbirine ölçür hale gelmesi için neler yapmak lazım? Bu e, Sadece bir eğitimden mi geçiyor veya burada bir sivil toplum kuruluşları mı devreye girmesi lazım? Nasıl buluşturacağız bu tarafları?
Nasıl buluşturacağız? Dediğiniz gibi aslında sivil toplum kuruluşu olarak bizim T O B'da yapmaya çalıştığımız tam da bu. E, yatırımcılar, fonlar ve girişimci adaylarını bir araya getiriyoruz. Bir de mentor veriyoruz. Mentörlerimiz de çok kıymetli. Dolayısıyla bu üçgende zaten harekete geçirmeye çalışıyoruz. E, S T K'lar bu konuda çok önemli. E, yani bizim aynı şeyi düşündüğümüz için biz de bu yolda ilerliyoruz. O, o tarafları bir araya getirmek. Bunun için işte üniversite işbirliklerini kullanıyoruz. Yine sanayi odaları kullanıyoruz e, illerdeki e, oda başkanlarının desteğiyle birlikte. E, bize hani herkesi bir araya getirdiğimiz platformları oluşturuyorlar. Biz de herkesi buluşturuyoruz ki ondan sonra o adım atılıp ilerlenip büyüsün.
Hı hı. Evet. E, girişimcilik ekonomi büyümesi için önemli. E, ekonomik büyü, ekonomi büyümesi ve e, aktivitenin devamlılığı konusunda da son dönemde dünya ekonomisinde olduğu gibi bizde de aslında sorunlar var. E, bir yandan bizde tabii de seçim faktörü de var.
Hı hı. Tabii.
E, bir Kasım'daki seçime çok az süre kaldı. Sonrasında nasıl bir resim ortaya çıkacak? E, soru işareti. Hepimiz bekleyip görüyoruz. Görme, gör, bekleyip gö- görmek istiyoruz. E, bir yandan da tabii ki e, ekonomide bir yavaşlama görüntüsü, terör olayları. Böyle bir ortamda e, sektör olarak, biraz sektörden isterseniz bahsedelim. E, kargo e, sektöründe, taşımacılık sektöründe e, nasıl bir resim var? Seçime nasıl giriyoruz? Seçim sonrası e, nasıl tahminleriniz var? Neye göre daha doğrusu planlarınızı yapıyorsunuz?
Hı hı. Bizim bu yıl için büyüme hedefimiz yüzde on dokuzdu. Ee, şu anda yaklaşık yüzde on dörtlerdeyiz. Yani hedefimizin biraz gerisindeyiz bu söylediğiniz e, sebeplerden dolayı. Belirsizlik tabii herkesi bir yatırım konusunda bir durduruyor. E, kimse yatırım yapmıyor. E, tahsilata erişmek, yani tahsilat yapma güçlüğü gibi bir problem var şu anda.
Hı hı.
E, zaten hani zayıflamış, nakit sıkıntısı çeken kuruluşların gittikçe yok olmakta olduğunu görüyoruz. Biz tabii avantajımız sektör olarak her sektöre hizmet verdiğimiz için yumurtalar başka sepetlerde. Dolayısıyla riskimiz dağınık.
Hı.
O nedenle hani biri küçülüyorsa öbürü büyüyor. Bir şekilde bunu dengede tutuyoruz ama e, tabii bazı sektörler e, ciddi anlamda etkilendi ve sarsıldı. E, ben açıkçası olumlu bakmaya çalışıyorum. Seçimden sonra hani bu beklentinin, e, bu bekleyiş sürecinin bitmesiyle birlikte en azından yılı biraz daha derlenip toparlanmış olarak bitireceğimize inanıyorum. Sonuçta yani Türk halkı biliyorsunuz duyarlı bir halk. Dolayısıyla ben İnşallah siyasilerin de en iyi şekilde bu bir çözümü bulup e, bu debdebeden kur, yani kurtulacağımızı umut ediyorum ve ona inanıyorum. Bir de yani Türkiye hep yani bu dibi görmeden de sıçrama olmuyor. Zaman zaman her zaman e, başımızda hem böyle terör olayları, savaşlar, tarihi boyunca aslında e, süre gelmiş konular. Her seferinde de büyüyerek çıktık. Belki birkaç sene yine sarsıntı yaşıyor olacağız ama sonrasında mutluyum ben gençlerden.
Peki siz biraz daha uzun vadeye baktığınızda kargo sektöründe e, nasıl bir e, e, gelecek görüyorsunuz? Şöyle diyelim, mesela yurt dışında bazı uygulamalar başladı.
Hı hı.
E, bir e, internetten bir sipariş veriyorsunuz. Normalde evet kapınıza gelir ama e, mesela perakende alanında belli noktalarda, belki bir alışveriş merkezinde, belki bir dükkanın içinde teslim noktaları, teslimat noktaları gibi bunun e, hizmetini veren e, şirketler türemeye başladı. E, siz e, gerekirse gidiyorsunuz dükkandan da o malı teslim alabiliyorsunuz. Gerekirse kapıya da geliyor. Kargo sektörü bize ne tip yenilikler getirecek önümüzdeki dönemde teknolojinin de katkısıyla beraber?
Hı hı. Ee, aslında şu anda teknoloji bizim sektörümüz için çok e, hani olmazsa olmaz en büyük dönüşüm aracı ve biz de bunu çok etkin bir şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Söylediğiniz gibi aslında hani yeni nesil e, ticaret diyeyim, online alışverişle birlikte bambaşka bir e, dünyaya götürüyor bizi. Yani bugün işte Kars'taki bir insan e, işte Amerika'daki bir ürüne iki gün içinde ulaşabiliyor. Dolayısıyla alışveriş tatmini online olarak yaşanıyor. Kapıya kurye geldiğinde esas tatmini hissediyor. Dolayısıyla e, biz de buna göre konumlanıyoruz. E, özellikle coğrafi e, avantajımızdan dolayı da Türkiye'nin, hani dünyada atıyorum Çin'de diyelim üretiliyor. O ürünleri biz Türkiye'de ana merkez olarak konumlandırdığımızda dünyanın her yerine daha kısa sürede ulaştırabiliyoruz. Dolayısıyla ülkemiz için lojistik ve kargo sektörü geleceğin en önemli sektörlerinden biri bence. Ee, özellikle teknolojilerin gelişmesi, işte dronlar kullanılıyor, alternatif Ar-Ge'ler artık bu sektör için Ar-Ge ayrılmaya başlanıyor.
Hı hı.
Ee, ticaretin en büyük, e, aslında ticareti de taşıyan bir sektör. Dolayısıyla böyle hızlı değişen bir dünyada bizim sektörün de çok hızlı bir şekilde dönüşmesi gerekiyor. Eski usulün biraz daha e, daha böyle kapıda, online, kuryenin o anda kapıda işi bitirdiği başka bir e, formata dönüşmesi gerekiyor. Biz de onu o şekilde konumlandırıyoruz. İşte el terminali verdik mesela kuryelerimize. Artık hani o el terminaliyle hem teslimatı hem alımı kapıda bitirebildiği bir dünya yaratıp zaman tasarrufu sağlıyoruz. En önemli şey o.
Evet. Hızlı değişen dünyaya ayak uydurmamız gerekiyor.
Hızlı ayak uydu. Evet, evet.
Evet, Aras Kargo Yönetim Kurulu Başkanı, aynı zamanda TOBB Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Evrim Aras, çok teşekkürler bize bugün konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Evrim Hanım'la sohbetimizi burada sonlandırıyoruz. Şimdi kısa bir ara vereceğiz.